Mustafa Bey, bir okyanusun ortasındasınız.
Evet. Evet.
Bir tarafınızda anneniz, bir tarafınızda eşiniz var.
Evet.
Bir tane kurtarma şansınız var. Kimi kurtardınız?
An anneyi kurtarırım efendim. Önce anne. Anne efendim, anne. Anne.
Anne mi diyor?
Hanımı bulursun ama anneyi bulamazsın.
Diye.
Duruk ince sesli. Heye o kadar.
O kadar.
Öyle mi?
Evet.
Peki hemen size bir soru soracağız.
Ha.
Eğer bilirseniz Atmaca Mobilya'dan çok güzel bir hediye vereceğiz. Doğru mu? Evet, adamın biri kitap okurken ölmüş. Neden?
Ölmüş.
O ölmüş.
Ya, okurken ölmüş.
Evet.
Hmm.
İlave mi?
Kilavaya.
Kalp krizi geçirmiş.
Kalp krizi.
Evet.
Değil.
Ya.
Krizi geçirmiş değil mi?
Tamam mı, kalp krizi geçirdi ölür abi. Yorulmaktan ya işte kalp krizi geçirdi.
Değil.
Ya oğlum bilemedim o zaman.
O kadar.
Ben şimdi Avrupa'ya bir meydan okuyabilir miyim?
Buyurun bakayım.
Ha. Açılın Avrupa. Çılgın Türkler geliyor. Hedef iki bin yirmi.
Üç.
Hazır olun. Hazır olun.
Geliyoruz.
Hazır olun.
Gümbür gümbür.
Yeraltı kaynaklarını teslim alıyoruz.
İnşallah.
iki bin yirmiye hazır olun.
İnşallah.
Geliyor çılgın Türkler Avrupa.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Haydi bakalım.